Yanına gelemem çünkü vakit daha geç. Bizi yalnız bırakan uzak mesafe. Bu sefer bozamazsın keyfimi şahane. Birkaç promili bünyeme ziyan et. Canım buradan yeni aşkın bas gaza, bulamazsın hayatımda tutamı dert az kafa. Biraz fazla anlatırım açar çünkü laf lafı. İçindeyken zirvedeyim bunun zevki.
Ne bileyim, Yağmur da cellatla şiplenmiyor mesela. Kendisi de cellatla şipleniyor. Ona rağmen ikisi yayın yapıyordu. Çok rahatsız olmuyor zaten böyle şeylerden. Ne deniyor? Kuma. Ha. Hiç ben mesela Feride'nin Çakal şarkılarıyla video çektiğini görmedim. Bir tane bile. Hiç hiç görmedim. Tanık olmadım yani. Sonrasında oldu.
Ellilik bir lastiktir ah siktir. Ben her zaman tektim.
Yanına gelemem çünkü vakit daha geç. Bizi yalnız bırakan uzak mesafe. Bu sefer bozamazsın keyfimi şahane. Birkaç promili bünyeme ziyan et. Canım buradan yeni aşkın bas gaza, bulamazsın hayatımda tutamı dert az kafa. Biraz fazla anlatırım açar çünkü laf lafı. İçindeyken zirvedeyim bunun zevki.
Ne bileyim, Yağmur da cellatla şiplenmiyor mesela. Kendisi de cellatla şipleniyor. Ona rağmen ikisi yayın yapıyordu. Çok rahatsız olmuyor zaten böyle şeylerden. Ne deniyor? Kuma. Ha. Hiç ben mesela Feride'nin Çakal şarkılarıyla video çektiğini görmedim. Bir tane bile. Hiç hiç görmedim. Tanık olmadım yani. Sonrasında oldu.
Ellilik bir lastiktir ah siktir. Ben her zaman tektim.